Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Fluent içerisinde bir parametrik analiz yapılırken giriş ve çıkış parametrelerini nasıl tanımlarız? Bu konulara değineceğiz. Bunun için öncelikle belirtmeliyim ki Workbench'te çalışmamız gerekiyor. Workbench'te bir Fluent sürükleyip proje ekranına bıraktığımızda ve burada bir setup kurduğumuzda, bir problemi dizayn ettiğimizde ekrandaki görüntüyü sizler de sağlamış olacaksınız. Burada benim gerçekleştirmiş olduğum örnek bir analiz setup'ı var. Şimdi bunu açıyorum. Bu analizde inlet tarafındaki giriş hızını parametre olarak tanımlayacağım. Öncelikle burada belirtmiş olduğum inletlerden bir tanesini açıyorum. Inlet large olarak tanımlamış olduğum hızı yan tarafta bulunan oktan açarak new input parameter diyeceğim. Bunu dediğimde parameter bir isimli bir parametre tanımlamaya başlıyorum. Parameter birin ismini değiştirelim. Inlet bir parameter diyelim. Daha sonra burada definition kısmındaki üç metre bölü saniyelik hız ilk başlangıç değeridir. Ve e, aşağı tarafta use as parameter olarak seçili olduğunu kontrol ettikten sonra OK diyebiliriz. Artık Velocity Magnitude'da parametremizin ismini görebiliyoruz. Bu parametrenin giriş tarafı için tanımlanmış olduğunu gösteriyor. Ve burada istediğimiz diğer giriş sınır şartlarını da parametre olarak tanımlayabileceğimizi belirtmek isterim. Eğer ki termal bir koşulumuz varsa yine burada new input parameter dediğimizde parametrik olarak tanımlayabilirsiniz. Bunun ismini de temperature bir parameter olarak girelim ve OK diyelim. Bakın burada yine temperature herhangi bir de değer değil, isim olarak gözüküyor. Bu da parametre olarak tanımlandığını göstermektedir. OK deyip buradan ayrılalım. Şimdi de output parametrelerini nasıl tanımlayacağız bir bakalım. Output parametresi tanımlarken analiz sonucunda hesaplanan bir değeri seçmemiz gerekiyor. Öncelikle bunu bir hesaplattıralım. Solution kısmından Definition New diyelim ve buradan Surface Report Area Weighted Average seçelim. Ben çıkış tarafındaki yani outlet'teki temperature'ı, sıcaklığı bir output parametresi olarak tanımlamak istiyorum diyelim. Bunun için öncelikle ismini değiştiriyorum. İsmini Outlet Temperature yaptım. Field Variable'ı da Temperature seçiyorum.
Nerede? Outlet tarafında Report to File, Report to Plot diyorum. Ve ayrıca buradaki Create Output Parameter üzerinde bir seçenek var. Bunu seçili hale getirdiğimde artık bu değerin bir output parametresi olarak tanımlanmış olacak. Ve OK dediğimde bu parametre de kaydedilmiş oldu. Birden fazla output parametresi aynı yolla ekleyebilirsiniz. Şimdi parametreleri tanımladığıma göre bu ekrandan ayrılabilirim. Workbench ekranına geri döndüğümüzde Parameters isimli bir döngünün burada oluştuğunu göreceğim. Parameter set'te çift tıkladığımda benim vermiş olduğum input parametrelerini ve benim vermiş olduğum, yani karşılığında analiz sonucunda hesaplanacak olan output parametrelerini görebiliriz. Burada istediğiniz kadar bu sayıları artırabilir ve kendinize design point'ler oluşturarak birden fazla analiz gerçekleştirebilirsiniz. Umarım video faydalı olmuştur. İyi günler dilerim.